Ben geçen bir olay yaşadım. Anlatmak isterim öyle. Sipariş vermiştim. Neyse sonra aradılar, dediler ya biraz gecikecek kargocu falan. Başka ürünlerimiz de var falan dediler. Neyiniz var? Şudur budur. Dondurma söylediler. İyi dedim, bir tane de dondurma koyun. Kargocu arkadaş getirdi kapıya. Bir açtım, dondurma yok. Aradım, dedim ki ya böyle böyle. Beyefendi diyor biz koyarken diyor. Baktık diyor mal içindeydi. Neyse beyefendi özür dileriz diyor. Şöyle diyor böyle diyor. Kapattı telefonu. Arkama bir döndüm. Ben tam kapıda poşetleri alırken bizim küçük çocuk gelmiş poşetin içine girmiş dondurmaları almış halıda götürmüş yiyor. Ya şimdi normalde insan ne der? Diyeceğini demişsin. Üste çıkmışsın. Bundan geri dönüş olur mu der insan normalde, değil mi? İşte bunu dedikten sonra insanın ahlakı biter hale geliyor. Bitiyor bitiyor. Hemen aradım. Bütün durumu anlattım. Dedim ben çok özür diliyorum. Ben bu hareketi kendim için yaptım. Yoksa böyle dönüp aramasan zaten üste çıkacak bir iki cümle etmişsin değil mi ya? Böyle ticaret olur mu falan bir şey demişsin. Şimdi kim ne diyecek ama en büyük zararı kendimize veriyoruz. Allah muhafaza. Bu kadar mı önemli? Vallahi daha fazla önemli.